Bakmadık mı? İzmit Piston. İzmit Piston'a bakmışız ama biraz zaman geçmiş. Ne demişiz? Yukarıda yüz otuzu var demişiz. yüz otuza gitmek istiyor. Doğru mu? Şöyle aşağı alalım bir bakalım. Vakit kaybetmeyelim. Hemen hızlı hızlı bakalım. İzmit Piston. Piston aşağı mı? Piston aşağı mı bakalım nereye? Evet, piston yukarı. Yukarı. yüz otuz demişiz. yüz elliye gitmiş. Tamam. Ee, yüz elli dememiş miyiz biz buna? Biraz olmuş bakalım ama. Ben İzmit e, Piston yani bu hisseyi arkadaşlar uzun zamandır analiz yapıyorum. Yani hepsine yapıyorum da buna da yapıyorum. Bu hisse arkadaşlar yetmiş beş altmış beşler seviyesindeyken hep yukarıya yükselişi var demiştik. İlk, ilk gitmek istediği yer doksan dört demiştik. Sonra e, yüz yirmi üçe gitmek istiyor demiştik. E, daha sonra yüz otuza gitmek istiyor demiştik. E, en sonunda yüz otuzda kalmışız. Biraz geç kaldık bu hisseye bakmaya. Hep geç kalıyoruz. Gidiyor biz öyle bakıyoruz filan oldu. Ee, neyse geç olsun güç olmasın diyelim. İzmit Piston'a bir bakalım. Endeks bazında bakalım önce. Ne görünüyor? Evet, endeks bazında arkadaşlar bu hisse e, görüldüğü gibi hedef görmüş. İşte az önce size bir şeylerden bahsetmiştim. Hisseler diplere geliyor falan. Bakın nereye, nerelere gelmiş. Şimdi endeks yükseliyor diye hani e, bu hisse fazla kaybettirmemiş ama sonuçta endekse göre kaybettirmiş. Yatan paraya yazık yani. Ee, öyle düşünmek lazım. Yani sonuçta bir kayıp var ortada. Şimdi arkadaşlar İzmit Piston'un burada böyle bir trendi var endeks bazında. Burada desteğini almış, tekrar tepki yükselişi yapmış. Burada daralma yapıyor benim anladığım kadarıyla. Burada bir daralacak. Şu, şurayı kırmadığı sürece yukarıdan bahsedemeyiz. Burada bir daralması var. bir, iki, üç kere denemiş. Şimdi e, hisseye bir de şöyle bakalım. Güzel yükselmiş bu hisse. Hedef görmüş burada. Dolayısıyla bundan sonra biraz e, yani artık şey mi yapılsa? Yani bir şey de diyemiyorum arkadaşlar. Hedef görmüş bu hisse. Burada tepki alımı yapmış. Aşağı tepki alımını yapa yapa gelmiş. Ama e, güçlü desteklerine geldiği için buradan tekrar tepki alımı yapmış ama yani asıl e, destek seviyeleri yani trendi e, bana güven veren e, trendi arkadaşlar şurası yani. Burada görüldüğü seviyeler. Niye burası? Hemen onu da şey yapalım. Şurası bakın. Şurası. Ya burayı bir kırdı mı tamam işte bu burada yani. Yani şimdi bu, bu iki trend arkadaşlar. iki, iki tane ray olduğunu düşünün. Buraya girdim mi? Şu, şunun altına bir düştüm mü? Ondan sonra bu hisseyi burada bu şey yapma yani. Buraya gelirse niye gelmedi deme yani. Sonuçta geleceği yerler oralar. Ee, dolayısıyla Şimdilik arkadaşlar endekse göre trendinde sıkıntı yok. Yani öyle pahalı da diyemeyiz, ucuz da diyemeyiz, diyemeyiz. Yani bu trendde devam ediyor. Ama endeksle alakalı bir sıkıntı ya da hissede manipüle gibi bir durum olursa hisse primli istenirse e, alası yapılır yani. Aşağıda gelebileceği e, destek seviyesi var. Yani e, şu bantta hareket ediyor ama genel anlamda güvenilir olarak hareket noktası, yani bir lokasyonu vardır değil mi hissenin? Lokasyonu şu arkadaşlar. Şunu kaldırdığın zaman bu kalıyor ortada. Evet. Çünkü e, başka bir örnekle göstereyim size. Burada aynı e, durumu yapmış yani bakın. Çıkmış ve çıktığı gibi inmiş. Burada da aynısını yapabilir yani. Yapmaz demeyin. E, biraz e, şey yapmak lazım. Burada e, tedbir almak lazım. Bakın burada desteği var. O da burayı veriyor. Burası güzel destek. E, şurası. Artık teminatla ilerlemek lazım ya da stop loss'la. Biraz endeksin durumu, piyasanın durumu bunu değiştirir ama endeks de yükseldi ya. Bakın burada da bir destek var. O da burayı veriyor. Yani e, şimdi arkadaşlar ben bu hisse için e, hani düştü falan diyorsunuz ya. Yani bana göre tam düşmemiş yani. Tam düşmemiş. Asılı kalmış. E, düşebileceği yerleri var. Oraların önlemi al. Ya buraya gelirse ben e, değerlendirmek isterim hisse ama buralarda pek e, benim şeyim değil ya. Benim işim değil buralar. yüzde yirmi. yüzde yirmi desteği var. Hani bölünme bölünme bir şey olur. Hissenin fiyatında belki grafikte değişiklik olur. Bir şey diyemem ama mevcut endekse göre yüzde yirmisi varmış. yüzde elliye kadar da düzeltme yapabileceği seviyesi var. Hani yüzde elli olmaz. Şuradaki desteği olabilir belki. Burada da var desteği. Endeks çok iyi olur. Belki o kadar kaybettirmez. Ben burayı teminat seviyesi olarak söyleyebilirim ama şu iki tane destek önemli. Bir, yüzde yirmi ve yüzde otuz beşler önemli arkadaşlar. Buraya da bir teminat olursa fena olmaz. Ee, şimdi daha sonra yukarıda yükselişi o şartlarda beklenebilir. yüzde yirmi, yüz on beş, yüzde otuz üç falan diyordu. İşte şurası bakın daha önceden de çizmişiz. Burada bir trend çizmişiz. Düşüş trendi. Düşüş trendi çizmişiz ama bir saniye bunu bir daha temizleyelim de bir daha çizelim. Şöyle aslında bunun trendi. Biraz yamulmuş trend. Şöyle.
Şunları kaldıralım. Evet, burada doğru. Burada böyle bir trendi var. Kısa vadede aldatmasın sizi. Ee, burada da güzel destekleri var. Grafik biraz bozuk. Aslında destekleri burada. Çok güzel destekleri var. Ee, şimdi konu bu. Şimdi bakalım burada ne görünüyor. Ben yüzde yirmi ve yüzde otuz beş bahsetmiştim. yüzde yirmi buyur. yüzde yirmiyi veriyor. yüzde yirmi iki hatta yüz on beş ve mümkünse yüzde otuz üç demiştim. Buyur. yüzde otuz üç, yüzde otuz dört de veriyor. yüz lira ve yüz on beş lira çok güzel destek yapmış bu hisse. yüz on ikiler hatta. yüz on ikiler civarı. yüz on üçler. yüz on üç ve yüz lira demek istiyorum ben buna. yüz lira var zaten. yüz lira var. Şimdi şunları silelim. yüz lirayı şuraya yazalım. Ve yüz on üç. Yani gelebileceği yerler buralar. Bilin diye söylüyorum. Yukarıda arkadaşlar ne var? Yukarıda burada direnci var. Performansı nasıl? Ya performansı iyi de kıramıyor. üç kere denemiş, kıramamış. Yani bir daha kıramasa bir daha aşağı gelir. üç kere denemiş. Allah'ın hakkı üçtür yani. <laughs> Dördüncüye bilmiyorum olur mu? Yani şimdi onun hesabı yapılmaz. Sen aşağının önlemini alacaksın. Ee, zorlayabileceği bir seviyesi var. Kır, kırarsa şu yüzde üçü, yüzde beşi kırar, üstüne atarsa o zaman yukarıda da bir o kadar yükselişi var. Yani yüzde otuz beş kadar var. Yani aşağısıyla yukarısı aslında eşit. Yani iki yüzlere gitmek istiyor hisse. iki yüzlere gitmek istiyor da aşağıda düzeltmesini yapıp o şekilde giderse o zaman işte sıkıntı çıkmasın yani. Stop loss da beklenir. Bir şey olmaz. Evet. Hissenin yeni hedefi iki yüz lira arkadaşlar. Ama aşağının önlemini almak kaidesiyle. Aşağının önlemini almak kaidesiyle. Evet. Niye? Şimdi biz burada bu hisseyi bu saatten sonra endekse biraz bağımlı. Endekste iyi bir şeyler olursa bir trend açılır. Yani bize güven verir. Yoksa burada hani spekülatif gidecek vesaire, hani kumar oynar gibi ya da piyango oynar gibi, yani ya çıkarsa diye oynarsan o risk işte yani o zaman sen kaybetmenin riskini almış olursun. Yani ben e, genelde bu tip durumlarda bildiğimi yapıyorum. Bildiğim en e, kestirme yol benim istediğim seviyeye geldiği yoldur yani. <laughs> Oraya benim istediğim seviyelere gelirse ben bakarım yani. Evet. Değerlendiririm, yoksa işime gelmez. Ya tok alıcıyım ben. Tok alıcıyım. Bu gelmez, başkası gelir. Önemli değil. Peki bu hisseyi de geçtik. FMIZP, e, İzmit Piston. FMIZP. Evet. Baktık buna da. Ata S Y H. Ata S Y H. Bakmadık mı ona biz? Ona baktık diye hatırlıyorum ama. Bir bakalım. Ata neydi onun kodu? Ata S Y H.
yirmi dört Kasım'da bakmışız. Ha, buna bakmamışız. Tamam, buna bir bakalım. Tamam, bakalım buna. Ee, peki Ata S Y H hissesiyle devam ediyoruz. İçeriğini bilmiyorum şimdi. Hatırlayamadım. Atlas Yatırım Holding mi? Neydi bu? Ata S Y Atlantis ha. Atlantis Yatırım Holding. Evet. Aynı benzeri bir durum. Az önceki İzmit Piston'la. Bir fark görebildiniz mi? Yani bu da burada hedef görmüş. Burada direncini yapmış. Evet. Genelde hisselerin genelinde var bu zaten. Evet. Şimdi bakalım. Acelemiz yok. Ufak ufak inceleyelim. E, endeks bazında da bir bakalım. Evet. Şimdi bu hisse arkadaşlar burada e, endeks bazında bakıldığı zaman ne görünüyor? Hemen şöyle bir grafiğinde ufak bir değişiklik yapacağım. Maşallah yapmış bir şeyler. Çok güzel para kazandırmış. Hedef görmüş mü? Hemen hemen görmüş. Hemen hemen görmüş. İşte güçlü desteklerine gelmiş. Güçlü desteklerine gelmiş. Ha, buralarda desteği var demek ki. Tamam. En güzel desteği şurası. Buradan dönüş yapmış. Evet. Şimdi ee, aslında konu belli. Hisse primlenmiş. Yaptığı primi geri vermiş. E, çoğunu geri vermiş yani. Hepsini değil. Çoğunu geri vermiş. E, yani endeks değerlerine ulaşmış gibi gördüm ben. E, şimdi bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra burada direnç yapmış. Şurada herhalde şeyi var. Gözükmüyor ama. Küçük gözüküyor ama burası muhtemelen. Şurada bakın direnç yapmış. Görüyor musunuz? Ee, burada trendi var yani. Hemen hemen buralar. Burada trend yapmış. Direnç yapmış. Şimdi bu yeterli mi bizim için bu bilgi? Yeterli değil arkadaşlar. Şimdi başka bir veriden tekrar yararlanacağız. Bakacağız tekrar. Bakmaya devam. Ama şöyle bir şey var yani. Bu hisse hedef görmüş. Burada tepki alımları vesaire gibi durumlar olabilir gibi gördüm ben. Yeni hedefe gider mi acaba? Ona bir bakalım. Bence buralarda biraz yatay seyre geçebilir yani. Bir dolar bazında bir bakalım. Yani genelde ne oluyor? Bu hedef gören hisseler sağlam bir düşüyor. Ondan sonra biraz sakinleşiyor. Böyle bir yatay trendde sakinleşiyor. Bir sonraki şey olursa onu da yapıyor. Şimdi dolar bazında ne görünüyor? Evet, dolar bazında benim görüntülediğim kadarıyla burada dirençlere takılmış.
Şurada desteğini yapmış. Direncini yapmış daha önceden, daha önceden eskiden. E, direncini yapmış. Burada trendi varmış. Buradan hareketini yapmış ve bir anda uçmuş gitmiş hisse yani. Evet, şuradaki trendten başlamış. Şimdi sonra ne olmuş? Ufak ufak gidelim adım adım ki e, sıkıntı olmasın. Sonra ne olmuş? Buradaki e, direncini yapmış. İşte burada dirence mi takılmış? Evet. Galiba burası bu. Bu burası olabilir mi? Bir bakacağız ona. Bence şöyle arkadaşlar bu. Bence şöyle bir şey. Evet. Şuradaki hareketler, spekülatif hareketler bizi yanıltıyor olabilir. Bence bu trendde arkadaşlar bu hisse. Bence bu trendde. Şimdi ee, başka neler görünüyor? Burada fazlasını yapmış işte. Şuradaki fazla hareketler var ya, bunu yapmış. Ama bunun altında kalmış. Şimdi bunun altında kaldığı zaman sıkıntı. Sıkıntı. Yani bu hissenin şu anda trend aralığı arkadaşlar e, destek seviyesi, direnç seviyesinde şu anda. Kırarsa bir miktar daha yükselişi var. E, şimdi hani ben diyordum ya size güzel dirençler var. Hani hisselerin birçoğu giremiyor. İşte girememiş arkadaşlar. Şurada dirençleri varmış. Buraya takılmış. Girseymiş daha fazla yükseliş olurmuş. Bir, birçok hisse bu trende giremedi mesela. Girenler de spekülatif hemen gitti ve geri döndüler akabinde. Var öyle çok örnek de var. E ben ne gördüm? Bu hisse hedef görmüş arkadaşlar. Yani gitmek istediği yere bir zaman gitmiş. Sonra düzeltmesini yapmış. Tekrar toplamış ama e, yani desteğinin önlemi alınması lazım. Bu tepki yükselişi. Tekrar e, destek yapmak isteyebilir. Buralarda oyalanabilir. Performansı ne görünüyor? Performansı iyi görünüyor. Zaten burada da ufacık bir gidebileceği bir yer daha var. Orada aman dikkat edin, sıkıntı çıkartmasın yani. Var yani şurada zaten boşluk var. Yüzde kaç? Yüzde on. Bir yüzde onunu gördüm ben. Orada sıkıntı olmasın arkadaşlar. Orada tekrar satış yiyebilir vesaire gibi durumlar olabilir. Evet. Şimdi desteklerini bulacağız şimdi. Şimdi bu dibi görmüş, tekrar çıkmış. Yani dolayısıyla tekrar aşağı düzeltme yaparsa o kadar dibe değil de hemen bir üstündeki destek seviyesine gelebilir. Şimdi burada şöyle bir trend yapmış. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Ee, şöyle bir trend yapmış. İşte burada görebileceği bir yer var. Aşağıda gelebileceği bir yer var. Aslında bu şöyle olabilir mi acaba? Bir saniye. Şuradan alalım da bir saniye. Ufak ufak alalım. Tamam. Ee, şöyle olacak. Evet, tamam. Burası.
Hmm, burada direnç de diyor ama. Burada da direnç de diyor. Performansı iyi diye şurada da bir direnç gördüm diye arkadaşlar. Zaten yarın açılışta belli olur. Burada da direnci var yalnız. Hemen üstü direnç bakın. Dikkatli olmak lazım. Stop loss'ta beklemekte fayda var. Şurada bir yüzde on yaparsa yüzde onu var. Takılabileceği bir yer. Yani sabah ne olabilir? Şöyle bir şey olabilir mesela. Genelde o, bu aralar çok oluyor. Tutar tavan yapar sonra geri verir. Tavan açar sonra geri verir. Aldığın olduğu gibi. O tip durumlar oluyor. Yani olma ihtimali var yani. Fazladan tavan yapar sonra geri verir. Çünkü trendinde şu anda. Trendinin direncine gelmiş. Bir yüzde on yapabilecek kapasitesi olduğunu görsem de yine de tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Yani bu hisse hedef görmüş hisse çünkü. Aşağıda desteği direnci belli. Ee, ben şimdi bu hisseyi şey demeyeceğim. Yani daha fazla yükselişten bahsedemeyeceğim. Şimdilik bahsedemeyeceğim. Kırarsa söylersiniz bakarız arkadaşlar. Çünkü e, yani yeni gelen arkadaşlarımıza şey olmasın. Arkadaşlar bu hissenin aşağıda destek seviyeleri yüzde yirmi beş ve yüzde otuz beşe kadar hala var yani. yüzde otuza kadar var. Yani tutar burada e, şimdi grafiği ters çevirdim. Bozuldu bu aslında. Aslında bunun direnci şurası. Evet, burada fazla yapmış ya geri vermiş. Aynısını yapabilir. Dikkatli olmakta fayda var. E, aşağıda desteklerin önlemini alıp o şartlarda beklemek faydalı olur. yüzde otuz ve yüzde otuz beşe kadar olabilir. Evet. O desteklerin önlemini alıp bu trendde yükseliyor çünkü. Performans nasıl? Günlükte iyi görünüyor ama dirençte görünüyor. Şimdi e, gelelim e, destek seviyelerine. Yüzde yirmi, otuz mu dedik? Yüzde otuz. Yüzde otuz güzel destek. beş liralar e, görünüyor arkadaşlar. beş liralar, beş, beş onlar. beş onlar civarı. Hatta beş yirmi de olabilir. beş onlar civarı diyesi var. beş on beş diyelim. Bir de yüzde otuz beş dedik değil mi? dört altmış. dört altmış, dört, dört altmış diyesim var benim. Evet. Ee, şimdi beş yirmi ve dört altmış önlem almak lazım. Çünkü hisse hedef gördü diye. Yani hedef görmemiş olsa şu anda benim için tepki yükselişi bu yükseliş. Çünkü bir önceki hedefini kırmadı. Kırmadı yani. Kırmadığı için tepki yükselişi. Ee, şimdi e, ne dedik? beş on beş ve dört altmış beş civarı. Yani altmış ile yetmiş arasında kaldım. Ben de dört altmış beş civarı diyelim.
E, durum bu arkadaşlar. Bu aşağıdaki desteklerin önlemini alırsın. Daha sonra yukarıda yükselişini beklersin. Yukarıda kaçı görebilir? Ben bir yüzde on gördüm. Yani yapabilme potansiyeli var. E, o yüzde onda e, hani speküle olabilir. Yani tutar görür, düşer filan. Dikkatli olmak lazım. Bir sekiz lira yaparsa sekiz lira yapabilir. Şu anda da dirençte yani. Şu anda da dirençte sekiz yirmi. Yani güven alamadım diye yani şey yaptım. sekiz yirmi üstüne kalırsa o zaman deriz ki tamam bu başka bir banda girdi. Kalırsa, kalıcı olursa o zaman bakarız. O zaman farklı konuşuruz. Değişik konuşuruz yani o zaman. Ama şu anda konuşamıyoruz. Geçtik, sıradaki sıradan devam ediyoruz. Evet, e, sıradaki sıradan devam ediyoruz arkadaşlar. Hangisiye bakıyoruz? Marka çok düştü hocam demiş. Markaya biz çalışma yaptık ama yeni yaptık. Yayın sonuna doğru link göndereceğim ben size arkadaşlar. Merak etmeyin. Onların hepsinin çalışması var. Ee, hepsinin çalışması var. Hepsinin. Ben göndereceğim. Yayın sonunda size link göndereceğim. Merak etmeyin. Şimdi Burva hocam flap çok düştü. İnşallah e, siz maldayken düşmedi inşallah. İnşallah siz maldayken düşmedi. Yani sizden sonra düştü inşallah. Zarar görmediniz değil mi? Emin misiniz? Evet. Sayas hocam altı gündür e, görüyorsunuz demiş. Tamam, Sayas'a bakacağız. Notum da var. Arkadaşlar hepinizin hissesine bakayım diyorum ama istiyorum tabii ki de. Ama takdir ederseniz işte bakabildiğim kadar bakıyorum. Tamam, Sayas, Sayas'la devam ederiz. Diğerleri notta zaten. Bakacağız, merak etmeyin, hepsine bakacağız. Belki yarın bir değişiklik yapıp gün içinde yayın açabilirim arkadaşlar. Çünkü çok hisse birikti. Hepsine bakamadık. Bakamıyoruz, yetişmiyor. Yarın bakarız belki. Beğenilerimiz ne durumda arkadaşlar? Ee, video beğenimiz yüz doksan sekiz. Evet, o beğenileri de size zahmet şöyle biraz arttırsanız çok e, memnun edersiniz beni. Evet. Sayas'ta devam edelim arkadaşlar o zaman. Evet, bize yakışmıyor. Bizim beğenilerimizin yüksek olması lazım. Yani biz çok farklıyız yani biz. Biz farklıyız. Peki e, şimdi Sayas hissesine ne görünüyor arkadaşlar? Sayas hissesine bir bakalım. Şimdi ilk görüldüğü zaman kendi grafiğine göre bakıldığı zaman e, güzel primlenmiş gibi görünüyor. E, trendine bir bakalım. Bunun burada bir trendi var. Hedef mi görmüş bu da? Ya birçoğu işte hedef görmüş arkadaşlar. Yani birçoğu böyle yükselmiş, bak trendine gitmiş. Yani e, bundan sonra daha fazla gider mi? Gider. Ama biraz ekonominin işte endeksin durumu da önemli. Şimdi mevcut endekse göre e, güzel seviyelerine yükselmiş hepsi. Şimdi şöyle yapacağız biz. Sayas. Dolar bazında bir bakalım ne görünüyor.
Evet, bunun da arkadaşlar e, Sayas hissesinin de hedef görmüş, direnç görmüş. E, burada görüldüğü gibi. Bu da bu banda girememiş herhalde. Girmiş mi yoksa bir saniye? Yani buradan destek yapmış, bu banda girmiş bu. Şuradaki trendde hareket ediyor. Ama bu hedef görmüş yine. Yine hedef görmüş. Buradaki bantta, banda göre hareket ediyor. Şuradan desteğini almış. Tekrar tepki yükselişi yapmış. Ee, evet. Buradaki güzel desteklerinden tepki yükselişi yapmış. Tamam, sorun yok. Ee, performans da iyi. Yükselişi var gibi. Ama tabii burada dirençleri, arada dirençleri var. Takılıp tekrar düzeltme yapabilir. Ee, şöyle durumları var. Ama yine de teminatla oynansa fena olmaz arkadaşlar. Sonuçta endeksin düzeltmesi ya da hisselerde manipüle durumları söz konusu. Ee, ben şimdi gördüğümü söyleyeyim. Şunlar bir kalsın şöyle. Şurası çok güzel destek. Şimdi e, kendi grafiğinde de yine e, yukarıya zorlayabilir gibi görünüyor. Burada bir direnci var arkadaşlar. İşte şuradaki direncini zorlayacak gibi. Daha önce kıramamış. Şurası. yüzde sekiz, yüzde dokuz, belki yüzde on. Burayı bir zorlayacak. Hani bu bantta hareket ediyor. E, kırması halinde birazcık daha yükselişi yapabilir. Yani bir o kadar daha yükseliş yapabilir. Performansı iyi. E, yine de stop loss, e, stop loss da beklense fena olmaz. Ben bir yüzde on e, direnci olduğunu gördüm. Daha önce kıramamış. Burası önemli arkadaşlar. Kırması halinde yüzde yirmiye kadar yükselebilir diyor. yüzde on sekiz kadar. E, oralarda işte kaça geliyor? Ben o yüzde e, şey önemli yalnız. Şu yüzde on önemli. dokuz elliler filan. dokuz elli. yüzde on da değil. Şurada ilk gördüğü direnç işte. E, hatta şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. dokuz altmış, dokuz elli. dokuz elli. Orayı kırarsa, üstüne kapanış yaparsa on liralara kadar gidebileceği potansiyeli var görünüyor. on elliler. O dokuz elliler önemli. dokuz ellinin altında kaldığı sürece yani çok bir beklenti içinde olmaması lazım. Performansı güzel. Yükselmek de istiyor. Direncine de var mesafesi. O yüzden biraz olumlu konuşabiliriz. Kısa vadede olsa. Hemen şöyle notumuzu alalım. Sayas. Yukarıda dokuz ellisi var. dokuz kırk, dokuz elli, dokuz altmış o civarlar. Kırması halinde on elli beşe kadar gidebilecek potansiyeli var görünüyor. on elli beş. Şimdi aşağıda ne görünüyor? Aşağıya bakalım.
Destek seviyesi. En güzel desteğini az önce çizmiştik. Burası şey yani normal destek seviyesi altı ve on. yüzde on da aşağı. Tesadüf mü değil. yüzde on yukarısı yüzde on aşağısı. Yani iki tarafa da pay bırakmış. Tutup yüzde on yukarı yapıp sonra dikkat edin aşağıya gelmesin. Evet. yüzde onda altı var. yedi seksenleri de güzel destek yapmış. yedi seksen işte sekiz şey dokuz dokuz ile yedi seksen arası. Ee, ben yedi doksan diyeceğim oraya. yedi doksan. yedi doksan civarı. Güzel desteği var. Şimdi onun dışında ne var arkadaşlar? Bir teminat seviyesi var bunun. Teminat seviyesi var. Ya bu böyle bitmiyor. E, çünkü mevcut e, piyasaya göre bu şekilde. Bir bakalım teminat seviyesi daha aşağısı varsa. Burası çok güzelmiş. Şurası arkadaşlar bakın. Şuradaki spekülatif hareketleri de indiriyorum. Burası çok güzel yer. Teminat. Ayrılsa fena olmaz. yüzde yirmi. yüzde yirmiye kadar bir teminat ayrılsa fena olmaz. Manipüle edilebilir. Endeksle ilgili bir düzeltme olur. Hisse düşer bir de endeks düzeltir. yüzde yirmi e, evet. Kaça geliyor? yedi lira civarı. yedi lira civarına bir teminat ayrılırsa fena olmaz arkadaşlar. yedi lira civarları diyor. Evet. Çünkü şurada ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın haftalık grafikte bakıyorum ben buna. Şurada çok güzel trend yapmış bakın. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bunu bir silelim. Şunları da bir silelim. Şimdi onların teyidini anlatacağım size. Şunları bir silelim, temizleyelim. Şimdi bakın e, dedik ki aşağıda yedi lira civarında bir teminat dedik. Şurası. Şimdi bunu bir çizelim bir saniye. Burada dedik direnç noktaları var. Spekülatif hareketleri almazsak işte dokuz elli civarı dedik burası. Şurayı bir daha değerlendireceğiz. Şu aşağıyı bir daha değerlendireceğiz. Ee, kırması halinde dedik on elliye kadar gidebilecek potansiyeli var. Yani bu, bu hissenin trendi bu. Şimdi aşağıda e, şöyle bir desteği var bakın. Bir. Burası bu destek zaten destek ama güvenilir değil burası. Ara destek. Tepki yükselişi yapmış. E, yani kaymış ve tepki yükselişi yapmış. Ara destek o. E, o as, asıl güzel destekleri şurası arkadaşlar. Şuradaki destekler. Şimdi e, niye buradaki destekler? Şurasını dedik ama burayı söyledik. Niye arkadaşlar? Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu hisse şayet e, buradaki düşüşünü yaparsa yedi altmış civarı. Doğru mu? Doğru. Evet, yedi altmış, yedi ellisi var. Burada hani birazcık daha spekülatif kayabilir. yüzde yirmi görünüyordu zaten. İşte yedi herhalde o yedi dedik ama yedi yirmiler civarı görünüyor şu anda. yedi yirmi, yedi on. Oraya kadar gelebilir gibi görünüyor. Çünkü şu, şurada çok güçlü bir bandı var. Çok güçlü bir bandı var. Oraya kadar bir teminat ayırmak lazım. Bir de bunu nereden teyit edebiliriz? Bir de bunu şuradan teyit edebiliriz bakın.
Yani şurayı diyecektim işte ama burası bakın spekülatif hareketlerle dolu, görüyor musunuz? Şöyle sağlam güçlü yerlerini aldığınız zaman buraları veriyor. Bakın burada da mesela çıkmış düşmüş. Burada da çıkıp buradaki destek seviyelerine gelebilir. Yani iyi yerleri yedi yirmi. Aslında yedi kırk görünüyor da. yedi kırk yedi yirmi arası. Kayma, kaymalar olabilir diyor. Kayma. Kayma olabilir. Evet. E, oraya bir teminat. yedi otuz diyelim ya. Ya o civarda. Şimdi e, yukarısı belli, aşağısı belli. on elliyi de yazdık değil mi? Evet, on elli. on elli. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Performansı iyi. Yukarıyı zorlayacak görünüyor. E, dokuz ellilerin üstünde kaldığı sürece yukarıdan bahsedebiliriz ama dokuz elliye yakın bir seviyede gidip tutar aşağı gelirse e, yukarıdan bahsedemeyiz. Aşağının önlemini almak lazım. Yani orada bir sınır noktası var arkadaşlar. O sınır çok önemli. Geçiyorum bu hissede. Son durum bu. Sıradaki hisseden devam edelim. Hangisinden devam ediyoruz? Evet. Yolumuza devam ediyoruz. Notları aldığım hisseler var. Onlardan bakalım arkadaşlar. Bir Berkosan demişler. Berkosan. Onu bir bakalım da aradan çıksın. Berkosan. Hocam aldığımızı geri vermeyelim. Fener'e bir bakar mısınız? A B D karıştı. Borsa endeks ne zaman patlar demiş. A B D zaten karışıktı arkadaşlar. O yüzden işte teminat veriyoruz ya. Bilmiyorum, benim haberlerle işim yok ama ben teminat seviyelerini uygun görüyorum bu aralar. Ben e, iki bin yirmiden beridir yayın yapıyorum. Ben hiç teminattan bahsediyor muydum? Yani borsa e, yüksel, yükselmeden önce e, bahsediyor muydum? Etmiyorduk. Şimdi etmek gerekiyor yani. İleride daha da ciddi boyutlardan bahsedeceğiz belki. Peki e, şimdi e, çünkü öyle gerekiyor. Çünkü yükseldi birçok hisse, primlendi, düzeltmeleri var vesaire. E, şimdi Berkosan'a devam ediyoruz.